Dünya değil benim.
Ne diyorsun sen be?
Ee, çok özür dilerim. Ya, çok affedersin. Yani onu söylemek istemedim yani. Ee, şey dü- dünya umurumda değil benim e, gibi sana sanatçıyım ben.
Ha. No, ne oldu? İyi misin?
Süperim.
Ama yandın ama döküldü üstüne.
Yansın, dünya yansın umurumda değil. Öyle bir adamım. Öyle, bu, hep bunlar sanatçılıktan.
Dur ben sana şey vereyim. Peçete vereyim, yandın.
Evet. Teşekkür ederim. Gerizekalı. Kahve bile içemiyorum ya. Müdür haklı müdür. Haklı müdür.
Ne oldu? Ne bu hal?
E çubuğu vermedin. Elim ayağım birbirine girdi. Üstüme döktüm kahveyi.
Allah Allah. Niye bu kadar uzun sürdü?
Muhabbet ettik.
Ulan ben seni muhabbet et diye mi gönderdim?
Evet, muhabbet et diye gönderdim.
Ha.